Türkiye'ye seramik ithalatı adı altında yapılan sevkiyatta rekor seviyede yüklü uyuşturucu çıkması gündeme bomba gibi düştü. Peru'da ele geçirilen 2310 kilo kokainin Türkiye'ye gönderilmesinin planlandığı iddia edildi. Konuya ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Gazeteci Timur Soykan, yabancı basının yayınladığı bu haberi paylaşarak Peru'da Türkiye'ye sevk edilmek üzereyken 2.3 ton kokain yakalandığı iddia ediliyor. Sevkiyatın büyüklüğünü anlamak için istatistiklere bakalım. Türkiye'de 2021'de yani bir yıl boyunca 2.8 ton kokain yakalandı. Bu rekordu. Tek seferde yakalama rekoru 1.3 ton Mersin dedi ve sevkiyatın büyüklüğüne dikkat çekti. Bu zehir tacirliği ile ilgili çarpıcı bir yorum da geçtiğimiz günlerde Sözcü gazetesinden ve televizyonundan ayrılan Yılmaz Özdil'den geldi. Özdil, Sedat Peker'i ve daha önce onun tarafından ortaya atılan uyuşturucu ticareti iddialarını hatırlattı. Özdil, sosyal medya hesabından bu haberler üzerine şu yorumda bulundu. Peru medyası, Peru limanında Türkiye'ye sevk edilen 2.3 ton kokain yakalandığını duyurdu. Sedat Peker'e dijital tecrit yeterli olmuyor. Peru medyası da seçime kadar tecrit edilmeli. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, Voice of America, Amerika'nın Sesi'nin Türkçe servisi vahim iddianın bulunduğu haberi şöyle verdi. Peru'da DP World limanında narkotik ekiplerinin yaptığı incelemelerde seramikler arasında gizlenmiş kauçuk kalıplar içinde 2310 kilo 710 gram kokain ele geçirildi. Yerel kaynaklar kokainin gönderilmek istenen ülkenin Türkiye olduğunu bildirdi. Amerika'nın Sesi Türkçe'den Mustafa Özdemir'in aktardığına göre ele geçirilen kokainin yurt dışına gönderilmesinin planlandığını belirten yetkililer, bununla birlikte uyuşturucunun hangi ülkeye gönderilmek istendiğini açıklamadı. Yetkililer, konuyla ilgili soruşturmanın sürdürülmesi için yakalanan kokainin bir süre daha uzman birimin gözetiminde kalacağını söyledi. Peru Cumhuriyet Savcılığı, Peru Polis Teşkilatları Narkotik Birimi uzmanları ve gümrük uzmanlarının koordinasyonuyla yürütülen operasyonun zorlu bir istihbarat süreci sonunda yapıldığını belirten yetkililer, bu miktardaki bir kaybın uluslararası uyuşturucu kartellerine güçlü bir darbe olduğunu belirtti. Peru'daki ve Latin Amerika'daki bazı medya kurumları ele geçirilen kokainin Türkiye'ye gönderilmek istendiğini ileri sürdü. Peru'da El Comercial gazetesi, Andina Haber Ajansı, RPP Haber gibi çok sayıda medya organının yanı sıra Arjantin'den La Nación gazetesi, Brezilya'dan UOL, Bolivya'dan El Deber, Şili'den Portal Portario ve İspanya'dan Europress gibi yayın organları da uyuşturucunun Türkiye'ye gönderilmesinin planlandığını iddia etti.
Peru'daki Türkiye'ye kokain sevkiyatı geçtiğimiz yıl Kasım ayında Cengiz Güner adlı bir kişinin soya yağı içinde Türkiye'ye 1,5 ton kokain göndermek isterken yakalanmasıyla gündeme gelmişti. Peru resmi verilerine göre yılda yaklaşık 400 ton kokain üretimiyle dünyada en fazla kokain üreten ülkeler arasında geliyor. 2023 Dünya Uyuşturucu Raporu'na göre Kolombiya'dan sonra kokainin ham maddesi olan koka üretiminin %26'sı Peru'da yapılıyor. Geçen yıl toplamda 22 ton kokain ele geçirilen ülkede uyuşturucu sevkiyatı daha çok gemilerle Pasifik Okyanusu üzerinden yapılıyor. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.